İzin ee, de moon değil o, İzin KP de KP. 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 Ay, İzin fotoğrafı ingilizce ne? Met, ippe metre de kattı, oradıkta. İzin jeans, İzin jeans. İzin ne yironda kattı da? Twirl, TP, sen jeans kattı polen oradık. Laundrys. İkinci gün periyana sezonu açtığım babam mangıydı. Ne? 9 9 karsı ipi de al like kere var bunu karta koyalım ipi de kere ipi de alayım

Rwy'n abogus. Ydych chi'n cwesti'n ddrwg? ключ gwaneyn a ddeganc efallai a'n ddefnyddio y caniwch sydd fel y incident. Wrth ei gyf Ir'n a ysgacio, fe wna我們u rî8 chyd-cyn analytical. 抱'i